Merhaba arkadaşlar, bu bölümde anlık değişim oranından ve anlık değişim hızından bahsedeceğiz. Y eşittir fx fonksiyonunda x bağımsız değişken, y eşittir fx de bağımlı değişken olmak üzere dy bölü dx'e anlık değişim oranı diyoruz. Şimdi burada x yol, t de süre dersek dx bölü dt yoldaki anlık değişim bölü süredeki anlık değişim, bu oran bize anlık hızı veriyor arkadaşlar. A'ya alan, T'ye süre dersek D A bölü D T de alandaki anlık değişim hızını veriyor. V'ye hacim dedik, T'ye süre dedik. Bu sefer de D V bölü D T bize hacimdeki anlık değişim hızını veriyor. Şimdi sorularla bu durumu güzel bir şekilde pekiştirmeye çalışalım arkadaşlar. İlk sorumuza bakıyoruz. Yan tarafta bir aracın yol zaman grafiği verilmiştir. Üçüncü saniyede anlık hızı, anlık yol değişimi kaç metre bölü saniyedir diye sorulmuş. Dx bölü dt diyoruz. Anlık hızı bulmak istediğimizde dx bölü dt yani x'in t'ye göre türevini alacağız. X'in t'ye göre türevini alırsak iki t artı altı oldu. Üçüncü saniyedeki anlık hız soruluyorsa t gördüğümüz yere üç yazmamız gerekiyor. iki çarpı üç artı altı eşittir on iki diyoruz. Bu tamam. Geçiyoruz ikinci soruya. Bir karenin her bir kenarı iki santimetre bölü saniye hızla artıyor. Karenin kenar uzunluğu altı santimetre olduğu anda alanındaki değişim hızı kaç santimetre kare bölü saniye olur? Karenin her bir kenarı iki santimetre bölü saniye hızla artıyorsa bir kenarına x dersek dx bölü dt eşittir iki diyoruz. Karenin alanı neye eşit? Alan eşittir x kare diye yazdık. Ne istiyor bizden? Alandaki anlık değişim hızını istemiş. D A bölü D T'yi bulmamız gerekiyor. D A bölü D T eşittir diyoruz. Bunu zincir kuralıyla şu şekilde ifade edebiliriz. D A bölü D X yani A'nın x'e göre türevi çarpı D X bölü D T şeklinde yazabiliriz. Peki A'nın x'e göre türevi neye eşit? X karenin türevini aldığımızda iki x yaptı. D X bölü D T de ikiye eşit. Eşittir dört x dedik. Kenar uzunluğu altı santimetre olduğu anda dediğine göre x yerine altı yazmamız gerekiyor. Bu durumda x eşittir altı için ne olur? dört kere altı yirmi dört. İşaretledik. Geçiyoruz üçüncü soruya. Küre şeklindeki bir balonun yarıçapı iki santimetre bölü saniye hızla azalmaktadır. Bu balonun yarıçapı üç santimetre olduğu anda hacminin azalma hızı kaç santimetre küp bölü saniye olur? Kürenin yarıçapına R birim dersek Yarıçapı iki santimetre bölü saniye hızla azalmakta diyor. Dolayısıyla D R bölü D T eşittir iki dedik. Bize hacminin azalma hızını sormuş. Yani D V bölü D T'yi soruyor. Peki hacim neye eşit? Kürenin hacmi V eşittir dört bölü üç pi r küp diyoruz. D V bölü D T eşittir. Bunu zincir kuralıyla D V bölü D R çarpı D R bölü D T şeklinde yazabiliriz. Peki V'nin R'ye göre türevi neye eşit? üçü başa attık. dört bölü üç ile üçü çarptığımızda ne yaptı? dört. dört pi r kare oldu. dört pi r kare çarpı D R bölü D T de iki eşitti. Çarpı iki dedik. Ne diyor? Yarıçapı üç santimetre olduğu anda demiş. R yerine üç yazarsak R eşittir üç için dört çarpı pi çarpı üçün karesi çarpı iki dersek bu da yetmiş iki pi olur. İşaretledik. Geçiyoruz dördüncü soruya. Bir dairenin alanı saniyede iki santimetre kare hızla artıyor. Alan on altı pi santimetre kare olduğu anda yarıçapının değişim hızı saniyede kaç santimetre olur? Alanı saniyede iki santimetre kare hızla artıyorsa alanına A dersek D A bölü D T eşittir iki oldu. Alan on altı pi santimetre kare olduğu anda yarıçapının değişim hızını sormuş. Alan on altı pi santimetre kare olduğu anda demiş. Alan eşittir pi r kare dersek bu da on altı pi'ye eşit dediğimizde pi'leri sadeleştirdik. R eşittir dört. R eşittir dört olduğu anda yarıçaptaki değişim hızını sormuş. Yani D R bölü D T'yi soruyor. D R bölü D T eşittir. Biz bunu zincir kuralıyla D R bölü D A çarpı D A bölü D T şeklinde yazabiliriz. D A bölü D T ikiye eşitti. D R bölü D A'yı bulmak istiyoruz. A'nın D A bölü D R dersek, yani alanın R'ye göre türevini aldığımızda pi r karenin R'ye göre türevi nedir? iki pi r. Bu durumda D A bölü D R iki pi R'ye eşitse D R bölü D A da bir bölü iki pi R'ye eşittir. D A bölü D T de iki idi. ikileri sadeleştirdik. bir bölü pi R oldu. R yerine de dört yazarsak R eşittir dört için cevap bir bölü dört pi olur. Bu kadar. Bu da tamam. Geçiyoruz arkadaşlar beşinci soruya. iki metre uzunluğundaki Yusuf on metre boyundaki bir ışık kaynağına doğru dört metre bölü saniye hızla yürüyor. Buna göre Yusuf'un gölge boyunun azalması kaç metre bölü saniyedir? Yusuf ışık kaynağına doğru dört metre bölü saniye hızla yürüyorsa, bu durumda dx bölü dt eşittir dört dedik. Gölge boyundaki azalma hızını sormuş. O da dy bölü dt olur. Bize bunu soruyor. Benzerlikten faydalanarak x ve y arasındaki bağıntıyı bulalım. Temel orantı teoremini kullanırsak iki bölü on Eşittir diyoruz. Y bölü x artı y. Sadeleştirdik. ikiye böldük bir, ikiye böldük beş. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. beş y eşittir x artı y dedik. Bu durumda dört y eşittir x oldu. Eşitliğin her iki tarafının t'ye göre türevini alırsak, yani d dört y bölü dt eşittir dx bölü dt dedik. dördü dışarıya alıyoruz. dört çarpı dy bölü dt eşittir dx bölü dt dedik. Dx bölü dt dörde eşit olduğuna göre her iki tarafı dörde böldüğümüzde dy bölü dt eşittir bir olur. Yani gölge boyunun azalma hızı bir metre bölü saniyedir. İşaretledik. Geçiyoruz arkadaşlar bu bölümdeki son soruya. Taban yarıçapı iki metre ve yüksekliği altı metre olan dik koni biçimli depoya boşken su akıtarak depo doldurulmaya başlanıyor. İçindeki suyun üst yüzeyindeki daire kesitinin yarıçapı bir metre olduğu anda yarıçapındaki anlık değişim hızı sıfır nokta yirmi beş metre bölü saniye olduğuna göre bu anda depoya dolan suyun hacmindeki anlık değişim hızı kaç metreküp bölü saniye olur? Koninin hacmi V eşittir diyoruz. bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare çarpı h diyoruz. Yükseklikle yarıçap arasındaki orana baktığımızda h bölü r eşittir altı bölü iki, yani üç olduğunu görüyoruz. Bu durumda h eşittir üç R olur. Yani V eşittir bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare çarpı üç R dersek eşittir pi r küp yaptı. Yarıçapının bir metre olduğu anda, yani suyu doldurduk, yarıçapının bir metre olduğu anda yarıçapındaki anlık değişim hızı, yani dr bölü dt eşittir sıfır nokta yirmi beş metre bölü saniye, yani bir bölü dört metre bölü saniye demiş. Ne diyor? Bu anda hacimdeki anlık değişim hızı nedir diye soruyor. D V bölü D T'yi sormuş. Biz bunu zincir kuralıyla D V bölü D R çarpı D R bölü D T şeklinde yazabiliriz. V'nin R'ye göre türevini alırsak üçü başa attık. üç çarpı pi çarpı üzerinde bir azalttık R'nin R kare oldu çarpı D R bölü D T de bir bölü dörde eşit. Ne diyor? Yarıçapının bir metre olduğu anda diyor. Yani R eşittir bir için demiş. R eşittir bir için cevap ne olur? üç pi bölü dört olur. Böylece bu bölümü burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.